Ceviz Bahçesi T V kanalından herkese merhaba dostlar. Bir sezonun daha yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Cevizlerimizde kışa hazırlık. Aslında kışa hazırlık Ağustos ayından itibaren başlıyor. Ağustos ayının başından itibaren e, azot vermeyi bırakacağız. Eylül ayının sonuna kadar da su vereceğiz. Artık mevsim değişti. Havalar sıcak gidiyor. Eylül'ün sonuna kadar suyu vereceğiz. Eylül ayında yapraktan potasyum tiyosülfat, K T S dediğimiz yaprak gübresini iki sefer yapraktan uyguluyoruz. Kombi Plus dediğimiz gübreyi de iki sefer yapraktan uyguluyoruz. Bunun haricinde bir seferde kalsiyum nitrat, onu da yapraktan uyguluyoruz. Eylül ayı programı bu şekilde bitiyor. Ekim ayında bu programı tekrarlıyoruz. Aynısını, Eylül ayındaki yaptığımız programın aynısını yapıyoruz. Ve kışa hazırlıyoruz fidanlarımızı. Özellikle, e, sıfır yaş, yani birinci yaprağında olanlar, bu ağaçta görüldüğü gibi sıfır yaş ve bir yaş fidanlarımızın eğer tepesi tomurcuk bağlamamışsa, kırmızılık hala devam ediyorsa, vejetatif gelişim devam ediyorsa ki bu ağaçta devam ediyor, onları en tepeden yirmi santim kesiyoruz. Kestiğimiz zaman ağaç çarçabucak o kestiğimiz noktaya kadar odunlaşmış oluyor ve kışa hazırlanmış oluyor kendisini. Kasım ayında da gübreleme programı. Ben yavaş salınımlı gübrelerden taraf değilim. Zaten kullanmıyorum da. üç on sekiz mikroelement, iz elementli toz gübre kullanıyorum damla sulamada. Kasım'da benim tercihim iyi yanmış hayvan gübresi. Ağaçların dibine döküp Leonardit'le beraber fazla derin olmamak şartıyla çapalıyoruz. Bu şekilde kışa hazırlamış oluyoruz ve kışı çok rahat bir şekilde atlatıyor. Yani erken donlara yakalanmıyor. Şimdi bu cevizde yapacağımız uygulama şu şekilde. Tepesinden kırmızılık devam ettiği için tepesinden yirmi santim keseceğiz bunu ve ağacı durdurmuş olacağız yani. Şöyle.
Şimdi bu ağaca bir stop dedik. Bu arada kokusuna da bayılıyorum bunun. Kamerada çıkıyor mu bilmiyorum ama gördüğünüz üzere kırmızılık devam ediyor hala. Büyümeye devam ediyor. Bu saatten sonra artık büyümesini istemiyoruz. Kışa hazırlanmasını istiyoruz. Zaten bizim istediğimiz boyu çok rahat geçti zaten. üç buçuk metre boyundaydı. Biz bunu inşallah Mart'ın ikinci haftası gibi iki otuzdan falan tepe vurumunu yapacağız ve yan dal alacağız. Bu sıfır yaşında bir ağacımız. Yaprağını döktüğünde bir yaşında olacak. Bu şekilde dostlar, kışa hazırlık bu şekilde. İnşallah iyi bir sezon geçireceğiz.